Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım afiyettesinizdir. FC25'te Kekeç'in serüveni bugün değişik bir tarzda devam ediyor. Evet. Kekeç bildiğiniz gibi doğulu bir çocuk. Küçüklüğünde hep doğuda yetişti. Erzincan'daydı, Sivas'taydı, Yozgat'taydı. Hep doğuda yetişti. Orada futbol öğrendi. Orada çimlerde, bayırlarda, topraklarda oynayarak öğrendi. Sonra keşfedildi ve şu an Fenerbahçe'de. O öğrenin adamı olduğu için türkülere bayılırdı. Türküleri çok severdi. Hala sever, hala da dinler. Bugün atılan her golden sonra arkadaşlar bir tane oyun havası çalacağız. Evet. <laughs> Çok değişik olacak. Bakalım nasıl bir olacak. Şu an Fenerbahçeliyiz. Yani benim atmam şart değil. Kim atıyorsa atsın. Yani bizim takım atsın da hani kim atıyorsa atsın. Öyle diyeyim. Bakalım. Hadi girelim bakalım. Hemen forvetteyiz. Forvette başlıyoruz. Tabii ki forvetteyiz. Başka biz nerede olabiliriz?
To enjoy a matchup that football fans are sure to relish.
Biraz şunun sesini kısayım.
Which side will step up and deliver?
Ses çok.
It's all coming up next on EA TV.
Bende çok. Bakalım hoca bize ne imkansız görevler veriyor. Ona bakalım. Bir de görevlerimize de bakalım. Yani maç yenilgiden kaçın. Tamam. Yani.
Well, the weather really couldn't be any better here today.
Hadi bakalım.
A very warm welcome to you on this fine day.
Hadi bakalım.
I'm Guy Mowbray, and the former England forward Sue Smith is with me for commentary.
Gedson. Ben forvette olduğum için pek adam kovalamak istemiyorum ya.
And it's here today. It's Fenerbahce. They face Besiktas.
Cheers, Guy.
Abi Beşiktaş maçı da çok tehlikeli maç ya.
Final instructions. Go out.
Ey Allah'ım, daha destur ya. Destur, gerçekten destur ya.
What a strike this is.
Abi lap diye yaştırdılar daha yani ilkinden ya.
Keeper has no chance.
Allah var ya, yemin ederim sizi ne yapmasın. Dakika 4'te de gol yenmez ki bu oğlum.
And we're back underway at 1-0.
İyi dribling yapıyoruz da dribleri gibi iyi de şu bizim defansı yani bak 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 bak.
That's not a break looking ball.
Abi çok basit geliyorlar ama ya.
Dyche. Lincoln.
Ya yaklaş yaklaş.
Fred. Theory.
Ulan çok iyi vurduk, nerelere gitti ya. Tüh. Nerelere vurduk ya. Dağlara taşlara vurduk ha.
Ulan alıyorduk. Kaysaydım alırdım. Kaysaydım alırdım da alamadık.
Mecit.
Bak adamı tutuyorum. Bak adam geliyor.
Finds himself with space now.
Yapmayın. Çağlar. Güzel. Güzel dedik. Ne yaptınız ya? Abi kimdi o topu kaçırdı ya?
Danger. Miha Zajc. Sebastian Szymanski. Zajc. Surely they need to play a bit higher up than they are doing here. Take things forward a notch here.
Ulan vur. Szymanski nereye vuruyorsun Szymanski ya? Ulan ya Rabbi. Yapma oğlum. İndir topu. Vur lan. Maça dönelim. <laughs> Hemen maça dönmem lazım.
And off they go.
Hemen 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 hemen.
Musrati.
Evet güzel. Güzel bir... Ah lan araya giremedim. Hadi abi. Can Keleş kim ya? Ulan Novak gidiyor. Bak. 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 Bak.
That gives them the lead. And well deserved, you have to say.
Şimdi ya. Ama o.
Composure to pick out the teammate. And what a strike that is. Lots of pace and power, and the goalie just can't keep it out. It's a good finish.
Vur lan Ezesi. Vur lan. Hadi devam.
Square then. They get things going again. Eli Musrati.
Yapma, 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 yapma. Abi halı saha maçına döndü maç ya. Abi vallahi halı saha maçına döndü ya. Abi halı saha maçına döndü maç ya.
Strike to set up the opportunity. And then what a finish too.
Ah.
Plenty of power on it, which makes it hard for the keeper to save. It's a really good goal.
Hocam, hocam. Hocam bak ben bak. Ulan. Lan. Hemen maça dönmem lazım. 3-3 halı saha maçına döndü maç. Vallahi. İlk yarı 3-3 ya. İlk yarı 3-3. Bizim defans biraz sağlam durursa, biraz böyle şey durursa var ya, yapacağız bir şeyler de. Ulan iyi pas attım. Vur lan. Püh be. 10 oynuyormuşuz lan biz de bu arada. Biz ne ara 10 oynadık ya. Ulan ne olmadı be. İyi pas atıyorum ha. Paslarım çok iyi. Paslarım çok iyi ya. Vallahi paslarım çok iyi. Yakala. Yakala Muleka'yı. Ulan oğlum yapma. Bak yine Gedson gitti ya. Oğlum ben forvetteyim. Ben nasıl defanstaki adama şey yapacağım ya. Ön direk bende. Ön direk bende. Adamları tutun birazcık. Ne olursunuz birazcık. Yine korner. Abi tam derbi, tam derbi ha. Ön direkteyiz. Abi çıkın şu topa.
Frustrating for the coach and the players. Goal here. There's a nice passing rhythm to the game.
Ulan vur! Ulan be! Ne oldu lan? Faul mü yaptık biz? Bizim takım faul yapmış. Ya da offside mi? Korner mi? Bir şey mi? O korner mi? Ne alakası var lan kornerle?
Well, the away side controlled the game in the last 15 minutes or so. The way they progressed the ball, movement,
Kapattım, kapattım, kapattım. Adamı kapattım. Adamı kapatsam ne olacak?
the opposition just can't they just need that goal now.
Uf! İyi müdahale. Ah! Belliydi oraya atacağımı, yapamadık. El Musrati. Muleka aldı. Ulan oğlum yapmayın lan. Gedson yine gidiyor ya. Leo. Abi Leo, bir Leo geçiyor, bir başkası geçiyor. Bizde kaç tane kaleci var ya? Ön direkteyiz yine. Ulan iyi tuttu ha Leo. Aferin lan Leo be. Ya biz kendi evimizdeyiz bir de ya. Abi yenmemiz lazım ya. Çık kafe. Ulan. Ulan yine Leo. Yine Leo, yine Leo. Abi pas o Leo. Oyuncu değişikliği var. Bizi mi çıkardı? Yok, çıkarmadı. 71. Bizi çıkarmadı. Çık bir daha. Güzel.
Corner comes to nothing.
Abi buraya çık.
Cuts inside.
Ulan helal olsun lan Leo sana. Uçtun lan. Dön. Szymański.
Into a useful position here.
Ulan oğlum ya. Pası acayip acayip. Şu ağzınızla yüzünüzle pas atmayın ya. Yorulduk ha. Bravo. Güzel.
Well, it's so difficult to hear anything in here now. The noise level's certainly gone up, and there is just feel it.
Ulan güzel bıraktık mı? Olmadı. Dedim güzel bıraktık mı acaba, o da olmadı ya. Abi tut tut tut. Muleka. Tut. Oğlum yapmayın, yine geç. Lan. <laughs> Çağla nereye gidiyorsun ya?
Win the game from this corner.
This might be promising.
Girin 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 girin.
Promising position, this. Decent move looked to be building. That's it for now.
Daha iyi zamanlamaya çalışıyorum. Aa, 3-3 bitti be.
So that's it, all square at full time, and that probably feels about right.
Tüh. Güzel maç oldu da ilk yarıda gol oldu anasını satayım. Goller ilk yarıda oldu.
Both sides being really positive in their play. They were committing numbers forward, and we saw some good goals as well.
Ama yüksek puanla bitirdik.
And on reflection, a draw's probably the right result.
Yüksek puanla bitirdik. Ama 3-3 olmaması lazım. 9.1 bir asist. Yani bir asist yapmamıza rağmen 9.2 oynadık. Onu da nasıl oldu anlamadım vallahi yani. Bir bakalım hoca bizden istediklerinin ne kadarını... Ya gerçi orada gösterdi lan. Ha, burada gösteriyor pardon. Üçünü de yapmışız ya. Zaten 3 tane bir şey istedi zaten. Onlar da basit şeyler istedi. Oo. Beşiktaş üstüne Galatasaray maçı. Ayın oyuncusu seçilmişim. Ya sevenlerime dahası gelecek. Dahası gelecek. Menajer sen de bir işe yara ya. Şöyle bize güzel bir takım bul ya. Bulduğun takımlara bak ya. Oynuyoruz yine. Oynuyoruz yine bize Ipswich Town'u hala gösteriyorsun. Ya bir de şurada keşke şu milli takımlar olsa ya. Yani değil mi? Şu milli takımlar olsa ya. Abi buna direkt affetmeden
The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest names get ready to clash in front of a packed stadium.
antrenmansız gireceğim. Bakalım ne istiyor bizden.
All the action here on EA TV.
4 pas.
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Vallahi Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Hadi bakalım.
Perfect playing conditions. I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with the former England forward Sue Smith. And we've got action from Super League for you today. It's Galatasaray, and they face Fenerbahce.
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have given them the final
Abi bak ilk dakikalardan ne olursunuz gol yemeyin.
their all. Hopefully,
İlk dakikalardan gol yemeyin ya.
And there it is! The goal that's broken the derby deadlock.
Aha bizim bu takım niye böyle ya ilk dakikalardan Köln mön var.
This
Bu Köln Köln lan.
Well, if we look at this again, he shows great vision and awareness to play the ball through.
Köln kim lan? Derek Köln. Ha.
He goes for power. It was never in doubt. He just looks so confident running through.
Ne yapıyorsunuz?
Fred.
Galatasaray nasıl baskılı oynuyor ya? Abi acayip baskılı oynuyor ya.
Pablo Rosario.
Endoe. Yapma. Hadi Leo.
Sebastian Szymanski.
Ulan hadi be, güzel de orta yaptık ama. Ulan anında bastılar ya. Hiç affetmediler vallahi. Hocam ama bu daha top ayağıma gelmiş hocam yani. Burada bir göstermen lazım bir şey ya. Kim lan bu Dallingo Manlingo? Bak yine ortadan geliyor. Bu sefer de mi benim suçum yani? Ne yaptı orada? Lemina. Ne yapıyorsunuz siz? Allah'ım penaltı yaptırdı bir de ya. Aa bir de penaltı yaptırdı ya herif. Lan tut. Abi Dallinga kim ya bu? Ben ne bileyim, anlamadım. 2-0 oldu. Oğlum daha top ayağımıza değdi. Bismillah lan. Vranks bunlar kim ya abi? Ne oluyor abi ya? Oho. Ya gerçekten yani var ya hakikaten. Oho sen o topu tutana dönene kadar oğlum. Ya vallahi billahi ya.
Sanchez. Nearly there for the first half. It's only going one way right now. Those are the away end the wrong way.
Really off it today. The back line need to tighten up and switch on if they're going to get themselves back into this. A big team talk's needed at half time.
Ya Allah'ını seversen ikiniz oraya niye gidiyorsun? Oğlum ben iyi menajer falan oynamasam var ya kesin şu an.
Space now to get
Bak ya yürüdü gitti ya.
goal. And surely there's no way they can throw this away now. Absolutely dominant.
Lan yürüdü gitti attı lan.
Here it is again, and he catches this so well.
Abi 3-0 olduk. Biz her sezon niye böyle bir hezimete uğruyoruz biz Galatasaray karşısında ya?
Power just takes him out the goalkeeper.
Lincoln. Szymanski. Cengiz Ünder.
Ya ne üstüme... <laughs> Ya biz nasıl çarpışabiliyoruz? Hocam?
Positional well.
Ya var ya rezalet ya. Gerçekten rezalet ya.
But he's offside by the narrowest margins.
İyi hocam tam pas attığım zaman bak yine aynısı yap. Tam pas attığım zaman yine bitirdi. Abi ilk yarı 3-0 ne demek ya? Rezil rüsvan olduk ya. İlk yarı 3-0 ne demek ya?
Game restarts. Only one team having started at all on today.
İlk yarıdan 3-0.
Mario Lemina.
Bak. Bak.
Nicely set up.
Bak. Bak. Bak.
See and
Allah'tan kaçırdı. Kim bu ya? Adringa Madringa. Abi bu adamlar kim ya?
finish. Turn around in positioning.
Çok kötüyüz. Leo.
Besau. Lincoln. The right position to cut out the pass.
Orada top kaptırdı ya. Ya gerçekten yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
And another. All to the good now. Any ideas of this?
Well, if we look at this again, he shows great
Aklıma gelen tüm küfürleri şu an yuttum gitti ya.
And from that sort of range, he's never going to miss that, is he? It's an easy finish in the end.
Ulan Lemina sana bir dalacağım buradan yemin ederim.
Chico. Cengiz Ünder. Çağlar Söyüncü.
Ya var şimdi var ya.
Chance for them to go now.
<laughs> Abi Galatasaray'da maşallah ya. Vallahi billahi.
Kaan Ayhan. Lemina.
Defansa durduğumuz zaman da
Making good progress here.
bana hala terk etmiyor diyor. 4 tane gol yemişiz.
Played into the box.
Oyunda riski alma. Riski alınma. Oyunda alınma riski. Riski alınma. Cümle, devrik cümlelerin hepsi var.
Easily the target of the
Daha bir tane atağımız yok lan. Bir tane atak yok. Sen bana gelmiş buradan.
Sebastian Szymanski. Continues to go forward. Good ball in behind.
Nasıl oluyor ya?
The offside flag up.
It is, and he just delays the pass
Rezil rüsvan olduk ya. Gerçekten rezil rüsvan olduk ya. Yani 4 tane de yeme ya. Daha dur. Bence daha da yerler bunlar.
Kaan Ayhan. Now, this might be promising.
Daha da yerler.
Rosario.
Rosario, Vrancic, bilmem kim. Şuraya bak.
Having a try. Working hard to win it back there. Space, and he's finding it.
Ulan Lemina'ya bak lan.
For a throw.
O cezadan belliydi. Bize harcayacağı belliydi ya. Geri kalanı simüle et tabi. Ne yapacağım? 5-0 mı? 4-0. Berbat. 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 Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Arkadaşlar gördünüz. Bu challenge'ım devam edecek. Yani gol olduğu zaman bağlamamızla, sazımızla çalacağız. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Lütfen bunu yorumlarda bir yazın bakalım. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ona göre biz de devam ederiz, etmeyiz. Bilmiyorum, başka şeyler de yapabiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Haydi bay bay.